Merhaba arkadaşlar. Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bir farklılık daha, yine bir bebek puseti yapıyoruz. Ama bu defa çok farklı bir teknik kullandım. Tığ iğne kullandım, tığ kullandık ve şöyle bir kadife ip kullandık. Tığ iğnemiz arkadaşlar olmazsa olmazımız oldu. Çok güzel bir çalışma yaptık arkadaşlar. Çok farklı bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Dokuma işine benziyor. Evde tezgahımız olmadığı için ben de bu şekilde bir çalışma yapmak istedim. Şimdi öncelikle modelimin yapımına geçmeden önce Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen hiç vaktinizi almadan, fazla vakit kaybetmeden bu şahane modeli nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu bir bebek puseti. Şöyle göstereyim sizlere. Bu defa burayı kapattım arkadaşlar ve buraya şu şekilde tamamen teyzemin fikri. Çok teşekkür ediyorum teyzeme de. Buralara bu şekilde ipler bağladık. Yani zincir çekip fiyonk şekline getirdik dışarıya çıkmadığımız için. Şöyle göstereyim. Bu tarafı ise açık bıraktık. Şöyle açıp rahatlıkla bebeğimizi koyabileceğimiz bir hale getirdik arkadaşlar. Şöyle geçirdik. Bakın bunları rahatlıkla çıkartıp yapabilirsiniz. Düğme de dikebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Bakın şöyle uzun bir örgü maratonu oldu. Şimdi şapka kısmını, başlık kısmını bıraktım arkadaşlar. Orayı sizlerle paylaşmak amaçlı şöyle göstereyim. Şimdi öncelikle şu tabanını yapmamız gerekiyor. Yani şöyle bir kutucuk kendimize yapmamız gerekiyor. Bakın şöyle. Daha sonra da içerisinden çok basit aslında. Yani yapımı çok kolay bir çalışma arkadaşlar. İçerisinden tığ iğnemizle şu kadife ipimizi geçirdik arkadaşlar. Başka ip de geçirebilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz. Şimdi nasıl yaptık? Öncelikle şu kısmını göstermek istiyorum sizlere. Şöyle arkadaşlar, yapacağımız işin boyutu kadar zincirlerimizi çekiyoruz. Biz bunu bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yani şu uzunluğunu şöylesine gittik geldik.
Şöyle zincirlerimizi çekiyoruz. Şu kadar yeterli boyuta geldiği zaman, yani şöyle şu büyüklüğe geldiği zaman, şöyle göstereyim. Bu büyüklüğe geldiği zaman ise bırakıyoruz ve üzerine alıp arkadaşlar şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Arada iki zincir çekip tekrar bir tane atlayıp ikinciden tekrar aynı şekilde yapıyoruz. Bir iki zincir çekip bu şekilde delikler elde etmiş oluyoruz. Şöyle bu kadar yeterli burası. Zincirlerimizin bir atlayıp diğerine iki zincir çekip yukarıya çıkıyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum ve hemen şöyle bakın aldım yaptım. Bir tane, iki tane zincir çekiyorum ve bu şekilde bir delik elde etmiş oluyorum. Araya bir zincir de çekebilirsiniz. Daha sıkı sıkı bir görünümü olur. Şöyle yapalım. İçinden geçireceğiniz ipin kalınlığına göre ayarlayın arkadaşlar bunu. Yani bir zincir mi çekeceksiniz, iki zincir mi çekeceksiniz, onu şu içinden geçirecek olduğunuz ipin kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Bakın geldim. Hemen şuradan alıyorum bir tane. Bu arkadaşlar, başka hiçbir şey yok. Yani bu şekilde bir zemine hazırlıyoruz. Şöyle bakın, içini doldurduğum için şu anda şey olmuyor. Bu şekilde bir zemin hazırladıktan sonra hemen tığ iğnemize geçireceğimiz ipi taktık. Şurada ben iki tanesini bıraktım. İkisini sizinle birlikte yapabilmek için. Şöyle taktım arkadaşlar, bakın. Ve alıyorum. Burada tabii kenar geçtiğimiz için kenarı yine aynı. Bir sık iğne, bir zincir arada. Diğer paspaslar, diğer pusetlerimizde olduğu gibi. Şimdi şuradan mesela başlangıç yerim şurası. Hemen başlıyorum şuradan. Şu şekilde bakın. Şu şekilde deliklerin içerisinden tığım ile yürüyorum arkadaşlar. Bunu iğneyle de yapabilirsiniz. İğneyle de geçirebilirsiniz. Tığ iğneniz varsa onunla da şimdi bizimki gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. İster iğne kullanın, ister hani bu şekilde tığınız varsa onu kullanın. Buradan bu şekilde geçiriyoruz. Şöyle geldim, geçirdim. Ve çekiyorum.
Şöyle içinden geçiriyorum arkadaşlar. Tek yaptığımız işlem bu. Alt zeminini yaptıktan sonra bu şekilde içinden geçiriyoruz. Şu ilk başlangıç yerimiz. Şimdi fazla zamanınızı almayayım. Şöyle hemen kestim. Orayı şöyle bir tığ yardımı ile şuradan aradan götürelim. Kadife ipi olduğu için biraz bu kısımları dökülebilir. Olsun, dökülsün. Hiç önemli değil. Şöyle dediğim gibi kadife olmayan başka iplerden de yapabilirsiniz. Kalın ipiniz varsa arkadaşlar onları kullanmayı tercih edebilirsiniz. Zaten bebeklerimiz üşümesin. Altlarına hani üzerlerine alacakları için. Şimdi içlerine girecekler, pardon. Şöyle battaniye de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla puset yapmanız şart değil. Bakın şimdi bir üst sırada yine aynı şekilde ne yapıyorum? Şuradan alıp geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle geçiriyorum. Dediğim gibi iğne de olur ama elinize dikkat edin. Elinize batmasın. Bakın onu da geçirdim. Şöyle ipimi çekiyorum. Bu şekilde kabartılar olduğu zaman iç kısmına alabilirsiniz ya da ilk yaparken dikkat edin arkadaşlar. Böyle hani şey durmasın. Çıkık vaziyette durmaması için. Şöyle. Bakın böyle olduğu zaman hemen önce birini çekiyorum. Sonra da diğerini çekiyorum ve düzeltiyorum. Yaptık, bitirdik mesela. Şöyle bir yapalım ki düzgün dursun. Şimdi bundan bir şapka yapacağız. Bunu da ilk defa göstereceğim galiba birleştirmesini arkadaşlar. Şöyle yaptık, bitirdik pusetimizi. Hepsini tamamladık. İpimiz kaldı. Şapkasını da arkadaşlar bakın bu taraf alt kısmı, ağız kısmı. Şapkasını da aynen şu şekilde yapıyoruz. Bakın şöyle bu ucunu bu ucunu getiriyoruz şöyle. Ortada birleştiriyoruz. Mümkünse arkasını çevirelim. Şöyle iç kısmına.
Şimdi şuradan yine tığ iğnemle devam edebilirim. Bu ipimle de devam edebilirim. Aldım arkadaşlar, bakın. Şöyle bir tane öncelikle ilk başta tutturmak amaçlı bu şekilde yaptım. Sonra hemen şuradan alıyorum. İçinden geçiriyorum. Şuradan alıyorum. İçinden geçiriyorum. Bir oradan içinden geçiriyorum. Bir oradan. Şöyle yaptım. İçinden geçiriyorum. Buradan aldık. İçinden geçirdik. Buradan alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. Alıyorum. Bakın şöyle aldım. İçinden geçiriyorum. Bunu iki kat yapmasak iyiydi. İki kat yapmayın. Fazla kalın olmasın o kısmı. Şöyle bir oradan bir oradan bu şekilde bu defa iç kısmından birleştiriyorum arkadaşlar. Hani daha düzgün dursun diye. Diğer bazı yaptığım pusetler var. Mesela onları dış tarafından birleştirdiklerim olmuştu. Onlara da bakın, bakmadan geçmeyin. Şöyle. Bu kadife ipleri de çok sevdim arkadaşlar. Çok beğendim inanın. Umarım sizler de bulursunuz. Tek renk de yapabilirsiniz. Ya da kadife renklerden hani tek renk olarak alıp böyle arasından renkli renkli de geçirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi illaki kadife ip olmasına gerek yok. Normal iplerin kalınlarından tercih edin arkadaşlar. Tek söylemek istediğim, yani özellikle vurgulamak istediğim o. Yoksa bu deliklerin içerileri böyle boşluk boşluk kalır. O da güzel görünmez. Şöyle bitirdim, bakın çektim ve bir fiyonk da buraya yapmak amaçlı. Şöyle bakın şapkamızın hiç dikiş yeri belli olmadı. Gördüğünüz gibi şapka kısmını da bu şekilde tamamlamış olduk. İsterseniz şuraya şöyle bir de zincir çekelim ki şunlara uysun arkadaşlar. Şu kenardaki şu kısımlara uysun. Tamamen zevkinize kalmış bunu yapmak yapmamak. Şöyle zincir çektim bakın. Ve şuradan Bu süsleme işlerini sizlere bırakıyorum. Çünkü bu hani zevk işi, isteyebilirsiniz, istemeyebilirsiniz. Veya başka şeyler de yapabilirsiniz. Pomponlar da yapabilirsiniz. Bir tane daha olsaydı şöyle daha güzel görünecekti. Evet, işte bakın ve böylelikle çok güzel bir puset çalışmamızı daha tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Hep birlikte dokuma usulü bir puset çalışması. Umarım sever ve beğenirsiniz. Şöyle arka tarafını da bir göstermek istiyorum. Koyu renkleri daha belirgin oldu sanki. Daha güzel gözüküyor gibime geliyor. Bakın. Böylece bir çalışmanın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet, Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın arkadaşlar.